Dişi üreme sisteminde bir iki olaylarının gerçekleştiği yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Birincisi döllenme yumurta kanalı yani fallopi tüpünde gerçekleşir. İkincisi oogenez ovaryumda gerçekleşir. Yani yumurtalıkta. Buna göre değerlendirirsek bir fallopi tüpü olacak. iki ovaryum olduğundan cevabımız da A şıkkı olur. İnsanda dişi üreme sistemi ile ilgili olarak bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birinci ifade L H hormonun maksimum seviyeye ulaşması ovülasyonu sağlar, doğru. İkincisi fallopi tüpünde döllenme gerçekleşir. Evet, bu da doğru. Üçüncüsü döllenmiş yumurtanın ilk mitozu yumurtalıkta gerçekleşir. Yanlış olur çünkü döllenme fallopi tüpünde gerçekleşir ve ilk mitozda fallopi tüpünde olur. Yani yumurta kanalında olur. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Bizden istenen ise ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. bir ile iki doğru olduğundan cevabımız C şıkkı olur. Menstruasyon döngüsü ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi folikül evresinde ovaryumdan bol miktarda östrojen, az miktarda progesteron sentezlenir. Doğru. İkincisi kanda L H miktarının maksimuma ulaşmasıyla olgunlaşan folikül yırtılır. Yani ovülasyon gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Üçüncüsü hipofizden salgılanan F S H yumurtalıktaki genç folikülü uyarır. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla üç ifade de doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde menstruasyon döngüsü sırasında yumurtalıkta meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z olaylarla ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. E, sırasıyla açıklamalarımızı değerlendirirsek birincisi X olayı sırasında genç folikül olgunlaşır. Evet, X olayına baktığımız zaman folikül hücresi daha sonra ise olgun foliküle dönüşmüştür. Dolayısıyla e, genç folikülün olgunlaşması meydana gelmiştir. Doğru. İkincisi Y olayında L H hormonunun etkisiyle folikül yırtılarak ovülasyon sağlanır. E, ovülasyonla yumurta oluşumu gerçekleşir. Dolayısıyla Y olayıyla beraber olgun folikül e, yırtılarak L H etkisiyle e, yumurta serbest kalır. Yani ovülasyon gerçekleşir. Bu da doğrudur. Üçüncüsü Z olayı sonucu oluşan korpus luteum'dan çok miktarda progesteron salgılanır. E, Z olayıyla beraber korpus luteum oluşur ve korpus luteum'dan da e, bol miktarda progesteron salgılanır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla üç açıklamada doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıdaki grafikte menstruasyon döngüsünü düzenleyen hipofiz hormonlarının döngü boyunca kandaki değişimi verilmiştir. Buna göre K ve L hormonları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. Evet, hipofizden salgılanan hormonlarımız K ve L'dir. Kandaki konsantrasyonları verilmiştir ve menstruasyon döngüsünün yirmi sekiz günlük periyodu burada görüyoruz. E, sıfır ile on dördüncü gün arası folikül evresidir. on dördüncü günde yumurta oluşumu yani ovülasyon gerçekleşir. Yani ovülasyon evresi. Daha sonra ise korpus luteum evresi gerçekleşir. Öncelikle e, folikül evresini gerçekleştiren e, F S H hormonudur. Ve miktarı F S H hormonunun fazladır. Daha sonra on dördüncü günde ovülasyonun gerçekleşmesi sağlayan ise L H'tır ve seviyesi de L H'ın maksimuma ulaşır. Dolayısıyla e, L de L H olur. Buna göre değerlendirirsek K F S H olacak. L de L H, cevabımız da D şıkkı olur.